Arkan arkan arkan.
Var mı jungle smoke?
Var ya.
One city. Amını sikeyim. Yerlere smoke lazım. Böyle oynanmaz. Onu da burada ace. Çok zor. Çok zor kralım. Çok zor. Aim'in bozulur öyle yaparsan orospu abi.
İndi Bedir ya. Amına koyayım ya.
İstersin ya.
Ali insaf amına koyayım.
Nasıl silah?
Oy. Orada olduğunu biliyorum orospu çocuğu.
Helal helal helal. Aşağıya bak şimdi.
Emir şarkı hakkında hazırsın. Yap şovunu.
Aldın değil mi? Editlerine bunu koymanı istiyorum ben.
Evet, görmek istiyorum.
Şu oynayışla çok zor ya.
Ya Fırat sen niye şimdi inancını yitirdin?
Adamın şevkini niye kırdın ki?
Abi o pikten bitirdin beni kanka.
Ha. Talisca pick up atacağım şu sana dur.
Kafasına su şişesi yok kanka, o cinsten mi?
Alanya'da.
<laughs> Harbi yeni su şişesini arkalara bak.
Ya oğlum o kadar alakasız yerlere bakıyorsun. Sağına soluna bakmıyorsun ya.
Harbi şu sola niye bakmadın?
Evet ne bileyim ya. Evet tipini sik.
Gördün mü bu sefer geliştik ve değiştik Emir kardeş.
Vallahi helal olsun.
Beyler çok fena bir haberim var.
Beyler çözür çözer mi?
Çözemedim de.
Ananı sikeyim be.
Sen niye heyecanlandın oğlum?
Çözemedim de yarın günlerden ne? Çarşamba.
Sex day.
Okullar tatil beyler. Fenasınız.
Oy şu karizmaya bak ya şu takımın. Göt ekspertizinin duruşa bak.
Var var.
Oğlum A'ya flash geldi lan.
Purple. Get the fuck out of here.
Чё? Чё?
I throw smoke amına koyayım. Çık şuradan ya. Get the fuck out of here idiot. Oğlum Emir.
Bekleyin short vuracağım. Purple reportlar mısın abi?
Bir one tap atıp bıraktım, öldü zannettim, ölmüyormuş one tap'e.
Please. F1.
Biz bu Deagle işinle varız.
Bunu kim attı buraya? Allah'ına korkacağım o nasıl kaldı ya.
You deserve it motherfucker.
Beyler Emir sen bana hak et kanka. Ben zırh çekeyim.
Hakan neredesin?
Arkandayım kanka.
Gayet mantıklı bu arada. El alınabilir ama Fırat'a mı atıyoruz abi gerçekten?
At. At abi.
Neyse ben armor aldım, Fırat'tan düşer.
Ya bana bir tane pistol atarsın diye düşünüyorum amına koyayım. Bir tane pistol at bana abi.
Bana al UMP kanka. Amına koyayım.
Orospunun oğlu.
Amına koyayım.
<laughs>
Ha.
<laughs> İyi misin kral?
Hasım sahibiyiz ya.
İyi misin?
Her yerde hasım sahibiyiz ya.